Bugün sizlerle birlikte zihinden toplama işlemi öğreneceğiz. Şimdi sizlere ben bunun şablonunu göndereceğim çocuklar. Sizler e, poşet dosyanın içerisine böyle koyacaksınız ve bol bol soru çözeceksiniz. Bu konuyu pekiştireceğiz. Anlaşıldı mı? Şimdi kuzucuklarım, ben buraya sorumu yazıyorum şimdi. sekiz ile ben üçü toplarsam kaç eder? Zihinden bulmaya çalışacağım, tamam mı? Şimdi zaten siz sayma yoluyla nasıl toplandığını biliyorsunuz değil mi? sekiz aklımda, üç tane de ileriye götüreceğim. sekiz, dokuz, on, on bir. on bir diyeceğim, yazacağım. Şimdi o birinci yöntem. Şimdi bir de ona tamamlayarak yapma var. Tamam mı? Şimdi sizlere ikinci yöntemi anlatayım. Bunlarda biraz zorlanmanız normal. Beni şimdi lütfen dikkatli dinleyin. Bol bol soru çözünce de pekiştir. Ona tamamlama yöntemiyle devam edelim. sekiz artı üçü ben nasıl tamamlayarak bulurum? Şimdi on tane mavi yıldız var, on tane sarı yıldız var görüyorsunuz. Çocuklar ben ilk sayımı, yani sekiz tane nohutu mavi yıldızlara yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci sayımı da sarı yıldızlara yerleştiriyorum. bir, iki, üç. Şimdi çocuklar ben burada nasıl bir yöntem uygulamalıyım? Şimdi çocuklar bir, bir şuraya bakar mısınız? Mavi yıldızlarda sekiz tane nohut var, sarı yıldızlarda üç tane nohut var. Sizce ben hangi sayıyı ona kolaylıkla tamamlayabilirim? Hangi sayının on olması daha basit? Evet, çok güzel. Mavi yıldızlar değil mi çocuklar? Peki ben buranın on olması için buraya kaç tane nohut eklemeliyim? Çok güzel, iki. Şimdi buraya bakalım. ona tamamlayacağım sayı kaçmış kuzucuklarım? sekiz. Benim diğer sayım kaç? Diğer topladığım sayı üç. Şimdi çocuklar ben ne dedim? Buranın on olması için buraya kaç tane nohut eklemeliydim? iki değil mi? Bakın bir, iki. Ben buraya iki tane nohutu ekledim. Bu üçün üç sayısının ikisiydi değil mi? üç sayısının iki tanesini oraya ekledim. Geri elimde kaç tane kaldı? bir kaldı değil mi kuzucuklarım? Harikasınız. Şimdi ben işlemime devam ediyorum. Ben burada ne yaptım çocuklar? Bakın sekiz tane nohutum vardı. iki ile topladım. on oldu değil mi? Çok güzel. Şimdi çocuklar benim elimde bir sayım daha var. onla da ben ne yapacağım? biri toplayacağım. on bir daha on bir eder. Buraya da işlemim sonucunu yazıyorum. sekiz artı üç eşittir on bir diyeceğim. Anlaşıldı mı kuzucuklarım? Bir soru daha çözelim. Çocuklar, şimdiki sorumuz dokuz artı beş eşittir kaç eder? Şimdi bunu da yine ona tamamlama yoluyla kolaylıkla bulacağız. Öncelikle ben ne yapacağım? dokuz tane nohutu mavi yıldıza koyacağım. beş tane nohutu da sarı yıldıza koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş tane nohutu da sarı yıldızlara koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi size soruyorum. Sizler sizce hangi sayının on olması daha kolay? Mavi yıldızların olduğu yerin mi? Sarı yıldızların olduğu yerin mi? Yani dokuzun mu ona tamamlaması daha kolay, beşi mi ona tamamlamak daha kolay? Çok güzel. dokuzu ona tamamlamak daha kolay değil mi çocuklar? Şimdi ben o zaman ne diyeceğim? ona tamamlayacağım sayı kaç? dokuz. Diğer sayım kaç? beş. Şimdi ben ne yapmalıyım? Bu beşten kaç tanesini mavi yıldıza vereceğim? Evet, çok güzel. on olması için burada bir tanesini buraya verdim. Bir tanesini buraya verdim. Elimde kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört. Çok güzel. dört tane nohut kaldı değil mi çocuklar? Şimdi benim işlemim ne peki? dokuz tane nohutum vardı. Bir tanesini ekledim. on oldu değil mi? dokuz, bir daha on eder. Sonra onla da ben kaçı toplayacağım? Elimde kaç tane nohut var? dört tane var. on dört daha on dört eder diyorum. İşlemimin sonucu kaçmış? dokuz, beş daha on dört eder diyorum sevgili öğrencilerim. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Yeni sorumuz neymiş? yedi, beş daha kaç eder? Hemen ne yapacağım çocuklar? Mavi yıldıza yedi tane koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sarı yıldıza da beş tane nohut koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi çocuklar size soruyorum. Ben bu yıldızlardan hangisini ona daha kolay tamamlarım? yedi tane nohutun olduğunu mu? beş tane nohutun olduğunu mu? Evet, çok güzel. yedi tane nohutun ona tamamlamam daha kolay değil mi? ona tamamlayacağım sayım benim kaç? yedi. Diğer sayım kaç? beş. Şimdi ben yediye kaç eklersem on eder çocuklar? Kaç tane nohut eklemeliyim ki burası on olsun? Kaç tane yıldızım boş? üç değil mi? Çok güzel. Ben buraya üç tane nohutu koyuyorum.
Ve buraya da üçü yazdım. Şöyle üç tanesini buraya ekledim değil mi çocuklar? Şimdi benim elimde kaç tane kaldı? beş taneydi ya, üç tanesini yukarıya verdim. Elimde iki tane kaldı. Şimdi benim işlemim ne olacak? Ben yedi ile üçü topladım. on oldu. onla ben kaçı toplayacağım? ikiyi toplayacağım. on iki daha on iki eder diyorum. Benim işlemim neydi? yedi ile beşi toplarsam kaç bulurum? on iki buluyormuşuz kuzucuklarım. Bol bol soru çözün. İlk başlarda zorlanabilirsiniz ama bol bol soru çözdükçe pratikleşeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.